Sen dün akşam neredeydin sen?
Yurttaydım, gel otur.
Ne demek yurttaydın Furkan? Bana, bana neden haber vermiyorsun ya?
Ya saçma sapan konuşma, nasıl? Ben sana her attığım adım haber mi vereceğim?
Evet, bana her attığın adıma haber vermek zorundasın. Biz bir ilişkideysek eğer. Bir müsaade eder misin? Lütfen. Mehmetciğim bir müsaade eder misin?
Ya saçma sapan konuşma Tuğçe.
Özel konuşmamız lazım. Sen bana nasıl haber vermezsin ya? Sen kimleydin? Dün akşam hangi kıza kahve içiyorsun?
Ben? Ya ne kahvesi, yurttaydım diyorum sana ya.
Yurtta değil misin ama benim arkadaşlarım görüyor ve bana diyorlar ki Furkan böyle böyle bir kızla kahve içiyordu. O kim? O kız kim Furkan?
Ya nasıl kim ya? Ben her attığım adımı sana haber mi vereceğim?
E ne demek ki? Evet, her attığın adım bana haber vermek zorundasın Furkan. Biz bir ilişkideysek eğer haber vermek zorundasın.
Nasıl haber vereceğim?
Kimdi o kız?
Ben sana haber falan vermek zorunda değilim, tamam mı? Ben beş dakika dışarı çıktım diye sana haber vermek zorunda falan değilim.
Furkan kim? Furkan kimdi o kız?
Ya kimse değildi. Kalabalık bir arkadaş grubuydu ya.
Kalabalık bir arkadaş grubunda nasıl olur? Böyle bir şey olamaz. Ben sana her attığım adım haber veriyorsam sen de bana haber vermek zorundasın.
Verme. Verme o zaman.
Ne demek verme ya? Ne demek verme?
Ya verme.
Biz bir ilişkideysek eğer sen bana haber vermek zorundasın Furkan.
Değilim. Bak bunu anla artık, tamam mı?
Ha, ilişki değil miyiz?
Sıkıyorsun beni. Bak milletin içinde beni sıkıyorsun.
Milletin işi sıkmak değil. Şu an herkes bize bakıyor, şu yaptığına bak.
O zaman sesini keseceksin.
Sen kimsin ben sesini kes?
Sesini kes.
Sen kimsin ben sesini?
Bak sesini kes diyorum sana.
Sen, sana var ya yazıklar olsun. Şu yaptığın, şu yaptığını gerçekten şu an insanlar bize bakıyor.
Bak.
Çok sağ ol yani. Şu yaptığın hiçbir açıklaması yok, tamam mı?
Bak.
Bana o kızın kim olduğunu söylüyorsun, tamam mı?
O kız kimse değil, tamam mı? Ben tanımıyorum. Arkadaş grubu içerisinde geldi, bizle oturdu, kahve içiyor. Bunda hiçbir şey yok.
Ya gelip arkadaş burada kimseden kahve içemez.
Ben bunu sana, ben bunu sana içebilir. Ben bunu sana bildirmek zorunda değilim, tamam mı? Bunu anla artık.
Sen, biz, biz bir ilişkideysek sen bana bunu bildirmek zorundasın.
Beni bayıyorsun, tamam mı? Hayır. Hayır.
Ya sana yazıklar olsun. Ben artık hiçbir şey sormuyorum.
Ne demek yazıklar olsun ya?
Bütün ilişkiye de yazıklar olsun.
Saçma sapan konuş.
Sana verdiğim tüm zamana da yazıklar olsun.
Ya klişe klişe laflarla konuşma bana, tamam mı?
Tamam mı? Ya sen ne demek klişe?
Ya bağırma bana, bağırma.
Millet bakıyor. Bağırma, sesini yükseltme.
O zaman beni bağırttırmayacaksın. Beni bağırttırmayacaksın o zaman.
Sesini yükselt.
Otur şuraya.
Sana yazıklar olsun, tamam mı? Sana yazıklar olsun.
Şuraya otur. Bak sana şuraya otur diyorum.
Millet.
Şuraya otur. Şuraya oturur musun?
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ya bırak kolumu, ne yapıyorsun ya?
Otur şuraya. Bak sana otur diyorum Tuğçe.
Kendine gel Furkan.
İki dakika konuşacağız.
Biz insanlar bize bakıyor Furkan.
Sus o zaman, otur şuraya. Tuğçe iki dakika otur şuraya diyorum.
Bırak Allah aşkına bırak, tamam mı? Ben hiçbir şey istemiyorum artık.
Gel buraya.
Sana yazıklar olsun. Sana yaptığın her şey...
Buraya gel. Ya buraya gel dedim sana be.
Ne yapıyorsun sen ya?
İki dakika konuşacağız, gel şuraya ya.
Ne yapıyorsun?
Ne demek ne yapıyorsun?
Konuşmuyorum. Ya ben seninle konuşabilir miyim?
Konuşacağız.
Ben seninle konuşabilir miyim şu an?
Konuşacağız. Konuşacaksın.
Sana yazıklar.
Ya konuşacaksın diyorum sana ya. Ya gel şuraya.
Konuşmuyorum. Bırak, bırak beni.
Tuğçe.
Gelme peşime.
Otur şuraya. Otur şuraya. Otur şuraya.
Bırakır mısın? Ben inanamıyorum sana artık ya. Gerçekten inanamıyorum. Şu insanların hepsi bize bakıyor şu an, farkında mısın?
Otur. Sus. Sus otur.
Sana yazıklar olsun.
Bak. Elif'i ben tanımıyorum, tamam mı? Ben Elif'i falan tanımıyorum.
Ya kim o zaman o kim?
Geldi.
Kim o?
Bana bağırma. Geldi oturdu, tamam mı? Tanımıyorum kesinlikle.
Bana neden haber verilmiyor? Ben onunla...
Ben sana her attığım adımı haber vermeyeceğim.
Ya vermek zorundasın. Ben sana haber veriyorum.
Sesini kes.
Ya ben, ben istemiyorum artık.
Ya sen sen kızsın, tamam mı? Her şeyi bana haber vereceksin tabii ki.
Bırakır mısın kolumu? Bırak kolumu.
Bırakmıyorum.
İnsanlar bize bakıyor.
Otur dedim sana.
Bırak kolumu.
Ya bana ne insanlardan be? Otur şuraya.
Bırak kolumu. Bırak kolumu.
Otur şuraya.
Sana ben artık hiçbir şey söylemiyorum. Git.
Ya.
Git o kızın kolundan tut, tamam mı?
Ya nasıl okudun?
Ben hiçbir şey söylemiyorum artık.
Gel şuraya. Tuğçe. Birader ne yapıyorsun? Ne demek lan? Gel sana.
Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar, Sosyal Hizmet Topluluğu'nun düzenlemiş olduğu bir sosyal deneye tanık oldunuz. Arkadaşımızın adı Mustafa'yı tebrik ediyoruz. Kadına karşı her türlü fiziksel, psikolojik ve sözlü şiddete karşıyız. Tebrik ediyoruz.